Bugün iki güzel imzayı birlikte beraberce değerli müdürümüzle beraber attık. Başta şehrimize, sonrasında da gençliğimize ben hayırlı uğurlu olmasını buradan temenni ediyorum. Gençlerimiz bizim geleceğimiz. Gençliğimizin sinerjisini kendi sinerjimizin içerisine katabilirsek o zaman çok daha başarılı olabiliriz. Onun için de biz de her daim, her zaman genç kardeşlerimizi önemsiyoruz ve kendimi de hep şöyle tabir ediyorum, gençliğin abisi diye. Belediyemizle, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz arasında zaten bir bağımız vardı. Zaten birlikte bir şeyleri çok beraber yürütüyor ve yapıyor idik. Şimdi bunu bir de kaleme kağıda döktük, imzaya dökerek birincisi buydu. Allah hayırlı uğurlu eylesin diyorum. Diğer projemiz, protokolümüz ise bir yüzme havuzumuzla alakalı bir protokol ve günün sonunda Tokat merkezimize yeni iki tane daha yer olimpik havuz kazandırılmış oldu. Güneşli diye tabir ettiğimiz alanda yine oradaki 3-5 tane daha mahalleyi ilgilendiren bir başka yer olimpik yüzme havuzumuzun da yapımı bitmişti. Biz de burayı belediyemiz olarak Gençlik Spor Bakanlığımızdan tahsisini talep etmiştik ve bu yazımıza da olumlu cevap geldi ve yaptığımız bugünkü bu protokolle beraber de artık buranın da kullanımını Tokat Belediyemiz olarak bizler üstlenmiş bulunmaktayız. Başta Cumhurbaşkanımız, sonrasında Gençlik Spor Bakanımız, akabinde Tokat Milletvekillerimiz, Tokat İl Başkanımız, yine Gençlik Spor İl Müdürümüz, Tokat Belediyemiz hep birlikte biz bu işi birlikte başardık. Emeği geçen herkese, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ben de teşekkür ediyorum. Biraz önce protokolünü yapmış olduğumuz yüzme havuzunun anahtarlarının teslim için de şu anda havuzumuzun olduğu yere bizle beraber geldik. İnşallah bu yüzme havuzumuz da başta gençlerimiz olmak üzere bütün Tokat halkımıza güzellikler getirir. Hem güzel vakit geçirecekleri, hem sportif anlamda faaliyet yapacakları, hem de yüzmeyi öğrenecekleri bir alan olur. Yüzme bilmeyen kalmasın diyorum.
Tokat'ımız son yılların çok büyük spor tesisleşmesi noktasında çalışma yaptı. Güzel bir koordinasyon şeklinde bu çalışmaların ürünleri tek tek ortaya çıktı. Bu bölgede de oldukça geniş bir okul ağı var, nüfus yoğunluğu var ve yüzme bilmeyen kalmasın diyerek Sayın Başkanımıza anahtarlarını teslim ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Artık gençlerimiz burada gönül rahatlığıyla emin bir şekilde yüzmeyi öğrenecekler.